John Lennon duvarına gidiyoruz. Dans eden evden çık az önce. Şimdi yürüyerek John Lennon duvarı, sonra da dümdük devam.
Bak kiralamışlar. Bu insanlar nasıl böyle bronzlaşıyorlar diyorum. Susamurları varmış böyle nehir kenarında.
Çarpacak, çarpacak, çarpma, çarpma. Allah.
Burası.
Çarpacak, çarpacak. Çarpacak. O su anne.
Gidemeyiz.
Baba gidemiyor.
Bak cidden seviyorlar bu.
Baba sevelim mi? Baba sevelim mi? Yes.
Yani seviyor derken uzaktan.
Anne kadın dokunuyor değil.
Ben de dokunacağım.
Merhaba.
Kunduz.
Senin yüzünü göremiyoruz. Bir şey mi getirdi bilmiyorum. Demin bir şey veriyordu ama yedi mi?
Kunduz. Demin kızın böyle.
Ay sen sevimlisin. Ay nasıl? Ay gitti. <laughs> Gel. O tarafa gidiyor bak. Aa, senin yemeğin de vardı. Yemeğini biraz verseydik acaba yer miydi? Bu insanlar nasıl böyle bronzlaşıyorlar diyorum. Kiralıyorlar.
John Lennon duvarına gidiyoruz. Dans eden evden çıktık az önce. Şimdi yürüyerek John Lennon duvarı, sonra da Büyük Kütüphane'ye gideceğiz. Şuradan kestirmeden de geçebiliriz ama dümdük devam. Ne, Karl Köprüsü değil mi?
Ne köprüsü? Karl değil sanırım. Bakalım.
Merhaba.
Bakayım, durur az. Bak kiralamışlar. Bu insanlar nasıl böyle bronzlaşıyorlar diyorum. Bu şekilde botları kiralıyorlar.
Yok, görünmüyor.
Sen bilsen de
Su samurları varmış böyle nehir kenarında.
Evet, ben de susamuru gördüm.
Fareye benziyor.
Evet, susamuru gördük ya dün. Hatırlıyor musun anne?
Onu hatırlamıyorum da yılan balığı mı bir şey diyordun sen.
Evet, o susamuru işte demek.
Görebilirmişiz aslında. Metroya bindiğimiz yerin yanında.
Dün metroya bindiğimiz yerin yanında diyorsun.
Evet.
O.
Evet,
Evet.
ben bağladım.
Bağlayabilecek misin?
Ben kendinkini bağlayamıyorum.
Gel biraz böyle gel. Şu kenara gel. Kenara gel.
Kaldır dedim, demin duymadım.
Kenara gel. Sen bunu tutar mısın aşkım?
Spiderman gelecek birazdan. Niye kaldırdım? Yok. Yok yok. Geri verdim. PlayStation'ı getirsek oynardım. Hayır.
Anne.
Bak yasal değil, iyi bir şey değil mi? Yasal değil.
Yasal olan uygun ama yasal değil.
Ya yasal olan nasıl uygun oluyor?
Yasasal işte, yasa yasa. Anne hadi lütfen, duramıyorum ya. Gidelim, aynı yerde 20 dakika yürüdük. Denizi yararak geçiyoruz. Ay denizi.
Ne? Ha?
Bak bot bot.
Gördüm de bu ne böyle? Dalgalattı birini. Anne dalgalatıyor şu bot.
Evet.
Ne orada mı ya?
Soluma geçebilir misin Uras?
Gidemeyiz artık.
Baba gidemiyoruz.
Bak.
Buradan çıkıyorum.
Baba sevelim mi?
Cidden seviyorlar bu arada.
Baba sevelim mi bunu?
Hadi sevelim.
Yes be.
Yani seviyor derken uzaktan.
Anne kadın dokunuş bile değil.
Ben de dokunacağım.
Aa, geliyor. Hemen dikkatli in.
Nasıl ineceğiz?
Şu ağacın oradan inmeniz daha mantıklı değil miydi?
Ha bak bak. Biraz düşme.
Nerede?
Orada.
Yavaş Uras. Şurada basamak mı var?
Şuraya oturayım. Bilmiyorum, demin bir şey veriyorlardı ama yedi mi?
Perde ayaklı.
Bunda demin kafasını böyle böyle yapıyordu şurada.
Ay sen çok sevimlisin ya.
Valla.
Şöyle yatıracağım.
Yatırayım mı?
Hayır.
Ay nasıl kaşıyor kendini. Ay gitti. <laughs> Gel. O tarafa gidiyor bak. Aa, senin yemeğin de vardı. Ekmeğinden biraz verseydik acaba yer miydi? Küçük bir parça verseniz.
Fazla ver.
Şeyi de. Aa, bir daha istiyor.
Geliyor. Geliyor anne.
<laughs> Biraz daha ver istersen.
Verelim anne.
Al, ver. Hadi ver. Biraz ver. Bak elinle ver. Gel. Gel. Gel, göremiyorum. Ay hayır.
Bak orada orada.
Ver. Uras ver.
Aa, ayağıma bas.
Ay koca koca fareler ya.
Aha, ağzını açtı geliyor.
Perde ayaklı.
Bunda.
Luna gibi bu da. Lan basmayın. Başka geliyor mu? Bir tane daha geliyor. Yeah. Oh.
Dondurma alabilir miyiz?
Nereye çıkıyorlar?
Kuleye çıkıyor.
Kilisenin kulesine.
Nicholas Kilisesi'nin kalesi. Kilisesinin kulesi. Burası San Nicolas Kilisesi'nin kulesi. Girişi belli. Manzarası güzeldir ama
Aile olarak herhalde 800 Türk lirasına denk geliyordu değil mi?
aynen.
Evet, burası John Lennon. Parmağını bak öyle tutuyor. Oraya park ediyor. Herkes kafasına göre bir şekilde karalamış. John Lennon'un resmini çizmemişler mi sanki? Öyle bir şey yok muydu?
Duvarı fırsata çevir.
Şu yüzük mesela 5000 TL.
Altın mı?
Bilmiyorum altın mı değil mi? Şu gördüğünüz kolye.
Gidelim ya.
Gel böyle otur Ras.
Saklıyoruz. Annemiz ne diyorsun?
Susadım.
Yürü sen.
Ne işe yarıyor ki abi?
Anne dün çektin aynı yeri ya.
Dün karşıdan geçmiştik şu taraftan. Yine insanlar böyle akın akın geliyor. Bu sefer biz şu köprüden dolaşıp, şuradakinden dolaşıp şöyle Lennon Duvarı, Aziz Nikolas Kilisesi. Şurası herhalde, evet. Şu kuleye çıkmadık şöyle. Dün şu kaleye şurada ağacın arkasında kalmış. Bugün de ters taraftan karşıya geçiyoruz. Clementium kütüphanesine çıkacağız. Altında hemen. 15 şuraya şu kadar şey.
Çok güzel ama sesi.
Yeah, sure, no problem.
Gel.
Legende var.
Ne zaman?
Bak.
Bakın nerede?
Museum diyor.
Palladium'da zaten. Palladium'a girelim.
Ne orası? Yahudi mahallesi mi? Ha? Ne orası?
Bizim geldiğimiz müzenin yan tarafı, arka tarafı. İlgincini gösterelim.
Geldiğimiz müze nereden geldik? Hangi müzeden geldik?
İlk indiğimizde gördüğümüz var ya. İlk geldiğimizdeki müze.
Tamam.
Ben bunu metrodan hatırlıyorum.
Orası.
Tamam, hatırladım. Ne? Girmemiz gereken mi?
Girmemiz gereken tek müze orası. Ulusal Müzesi orası.
Bakabiliriz isterseniz. Kapanır ama o birazdan.
Anne formalara bakabilir miyim? Sahte zaten. Heh.
Murat'cığım, sahte formaya niye bakıyorsun?
Güzel. Ben
Palladium'a girelim.
ya Palladium'a girelim. Sonra Foot Locker'a gidelim.
Karşı karşı.
Almamıştım.
Anne eve gidelim. Pizza yiyelim. Ama bu telefonda uçak modu açık olması.
Tren garı. Tren garı. Biz Viyana'ya Flixbus'a geçeceğiz. O yüzden burayı kullanmayacağız ama ÖBB ile gitmiş olsaydık buradan binecektik. Şöyle kaldığımız yerde şuranın arkasında bir 20 dakikalık yürüyüş kaldı. Yürüyoruz, hadi bakalım. Tren garını bir de böyle tam cepheden alalım. Yani 2 dakika içerisinde tren de geçerse ki geçti. Harika. Böyle demir ağlarla olmuşlar yurdun her bir yerini. Maşallah diyelim. Darısı başka memleketlerin başına. Ulaşım sıkıntısı yok burada.
Ablamız her yerine dövme yaptırmış.
Emin misin?
Bak
Si.
Hı hı.
Prag'daki son günümüz. Flixbus'ta Český Krumlov'a geçiyoruz. Burası Florence otobüs terminali. Prag'ın otobüs terminali. 3 saatlik bir yolculuktan sonra Český Krumlov'a varacağız. 3 saat boyunca yoldayız. Prag'ı bitirdik. Sırada Český var. Česki'den sonra da Viyana'ya geçeceğiz. Güzel bir 3 gün. Genel bir değerlendirme daha sonra yaparım inşallah. Yolculuğumuz bu şekilde devam ediyor. Flixbus'a bindik. 3 saat, yaklaşık 3 saat boyunca yolculuk yapacağız. Görüşürüz.